Baba.
Ha kızım.
Bak ben iki basamaklı sayıları aklımda çarpmakta zorlanıyorum.
He.
Sana yardımcı olur musun?
Nasıl yani aşkım?
İki basamaklı sayıları aklımda çarpmakta zorlanıyorum.
Tamam, nasıl mesela?
Ha, mesela on yedi kere on sekiz diyelim.
Örnek ver mesela. on yedi kere on sekiz mesela.
Evet.
Çarp bakayım on yedi kere on sekizi.
on yedi. Yani bir yere yazmadan yapamıyorum.
Ha, bir yere yazmadan yapamıyorsun. Yani aslında on yedi kere on sekizi çarpabiliyorsun. Öyle mi aşkım?
Evet. Bir yere yazmadan yapamıyorum.
Ha, yazarak yapıyorsun yani.
Evet.
Hmm, anladım. Aslında çok kolay. Ben sana öğretirim onu. Öğreteyim mi?
Aklımda tutamıyorum.
Aklında tuttururum ben sana.
<laughs> Tamam göster.
Hı? Tamam mı? Göstereyim mi? <laughs> İyi tamam, hadi göstereyim. Nasıl göstereyim?
Tahta.
Tahtada göstereyim. Evet. Çekil bakayım. Çekil bakayım. Ben sana tahtada göstereyim onu. Dur kızım. Hı. Evet. Gel aşkım.
Evet.
Evet.
Silgi de vereyim.
Gel bakayım aşkım gel. İçeriden sesler geliyor. Tangur tungur. Nereden geliyorsa.
Hı.
Şimdi on yedi ile on sekiz dedik değil mi?
Evet.
Evet. Önce babaya bir öpücük ver bakayım. Olmadı bir daha ver. Olmadı bir daha ver. Tamam. Şimdi on. Evet. Kalemimiz yazmıyor.
Neyse yapıyorum.
Öğretmen şu an benim burada. Terbiyesizlik yapma öğretmene karşı.
Yapmıyorum.
Şimdi bak aşkım.
Bak.
Şurada dur. Heh. Şimdi bak. on yedi çarpı on sekiz.
O şekilde de çarpamıyorum.
Evet. Altı alta yazmayı unut artık. Tamam mı?
<laughs>
Şimdi ben olsam ne yapıyorum bak.
Ne yap?
Vallahi ben de unuttum. Şimdi.
yedi kere sekiz elli altı, elli altı.
Şimdi böyle çarpımlarda böyle çarpımlarda böyle çarpımlarda ne yaparım mesela ben?
Biliyorum o çarpmayı ben.
Aklımdan çarparken. Şimdi mesela on sekizi yirmiye tamamlarım. Tamam mı?
Tamamlanmaz.
on sekizi yirmiye tamamlarım.
Tamam.
iki kere on yedi ne yapar? Onu hemen bulabilir misin yani?
Hmm.
iki kere on yedi.
iki kere on yedi otuz.
otuz dört.
Heh. iki kere on yedi otuz dört değil mi?
Evet.
Ha. Şimdi bunu yirmiye tamamladık. Bu artık yirmi.
Evet.
iki kere on yedi otuz dört, onu biliyoruz. Buraya iki koyduk ya biz.
Evet. Evet.
yirmi kere on yedi ne yapar? Yani on keresi yüz yetmiş. on kere daha yüz yetmiş artı üç yüz
dört. üç yüz kırk
kırk. Değil mi? Eksi otuz dört.
çıktı. Yani otuz dört çıktı. otuz.
Niye uygun gelince soruyor bu sorular bana?
otuz dört.
He? Hala yazmadan yapamıyorsun bak.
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 Çıkartayım mı lütfen? Biliyorum.
Yok bak öyle olmaz. Yazarak eben de çıkarır.
<laughs>
Kafandan yapacaksın, tamam mı? Aşkım bunlar. Duydun mu? Kafandan yapacaksın. on sekiz kere on yedi. Kafandan nasıl yaparsın mesela?
Bilmiyorum.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bak mesela ben sana biraz önce bir yönünü gösterdim.
Ha, öncelikle sekiz yirmiye tamamlıyorum.
Tamam.
on yedi kere ikiyi çarpıyorum. otuz dört.
Onu öyle düşünme bak. yirmiye tamamladığımız için iki ile çarpımını çıkaracağız ya. Anladın mı? Anlamadım. Şimdi mesela bak. Ee, tekrar başa dönelim. on yedi çarpı on sekiz eşittir.
on sekiz. Hı.
Şimdi önce on ile on yediyi çarparız. on ile on yediyi bak. Tamam mı? Burayı on yaptık. sekizi buraya ayırdık. Aklımızdan yaparken. Ne yaptı? yüz yetmiş. Doğru mu?
Hı.
Ha. Şimdi ne kaldı? sekiz kere on yedi. Kaldı değil mi? Bu sefer tekrar tek basamaklı rakamla çarpacağız. sekiz kere on ne yaptı? seksen. Bak hep toplama işlemi yapacağız artık. Anladın mı? Kafamızda. yüz yetmiş. yüz yetmişi bulduk. sekiz kere on ne yaptı? seksen. Değil mi? Şimdi şurayı şuradan sekizi çıkardık. on yaptık. Buraya bakıyor musun?
Okuyorum.
Niye uygun gelince yaptırıyor arkadaş bunlar bana?
Bilmiyorum. Uykum geldi.
Bak. sekizi çıkardık. Burayı ona düşürdük. on ile on yediyi çarptık. yüz yetmişi bulduk. Sıra geldi sekize. sekiz kere on yediyi bulmaya. Şimdi bunun da yedisini çıkardık. Buraya koyduk.
Çözdüm.
Bak beni dinle. Bunun da yedisini çıkardık. Buraya koyduk.
elli altı.
sekiz kere on. sekiz kere on.
seksen.
seksen. seksen artı yüz yetmiş.
Bunlar çabuk toplayamazsan sen aklından bu işlemi yapamazsın.
Baba. Saniye. On, on beş.
Ne on beş? yüz yetmiş bura.
Ha. Yüz on beş. Yok. Kafam karıştı. <laughs> Yüz on beş.
Bak yüz yetmiş artı seksen.
Yüz on beş.
Bence sen uykun gelmiş.
Gitti kafam ya.
Senin kafan gitmiş. Sen niye bu kadar uykun gelince bana bu soruları soruyorsun hayatım?
Bilmiyorum. Bir an bak.
Hı? Ne? Biz seninle neye çalışalım biliyor musun?
Ne diyor?
Bak şuna çalışalım biz seninle. bir artı bir
Ya baba. <laughs>
eşittir
Üç. İki baba. <laughs> Allah Allah. Ya baba.
iki artı iki
<laughs> Baba yürü git ya.
eşittir.
Beş.
İşte bak yanlış biliyorum kızım.
Bilerek yanlış biliyor.
Bu biraz önceden bilerek yanlış bildin.
Evet.
Ya bırak Allah'ını seversen ya. Dalga geçiyorsun benden sen ya. Yardım etmiyorum sana.
Sen de benimle dalga geçiyor.
Ben senden dalga geçerim tabii.
Bir artı bir.
He.
<laughs> Benim
Ama biraz önce de yüz yetmiş ile sekseni toplayamadın sen.
kafam gitti. Bak ben sana sorayım.
O sarı bir kere ekran gözükmüyor.
Görmüyor.
Tamam mı? Ben göremiyorum yani yazıyı.
Ben sana sorayım.
Hı, hadi.
Hadi üç artı üç. Bir bakalım çocuğum.
Ben onu nasıl bileyim kızım? Ben o kadar matematiğim yok ki benim ya.
<laughs>
on sekiz. <laughs> Dalga geçiyorsun sen benden ya.
Sen de benim
yüz seksen ile yetmiş şey, yüz yetmiş ile sekseni toplayamıyorsun sen ya.
yazmadan toplayamıyorum.
Yazmadan tabii, he, yazmadan.
Evet.
He, yazmadan toplayamazsan kusura bakma, matematikten kalırsın. Tamam mı aşkım?
Tamam aşkım.
He?
Tamam.
Senin bir tane kuzenin var, o da yazmadan toplayamıyor. Anladın mı?
Kim?
Duydun mu beni? He? Ne tamam? Ne tamam? Şşş.
Evet.
Ne yapacağız senin bu matematikle alakanı?
Bilmiyorum.
Hı?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya? Sen hep böyle boş işlerle mi uğraşacaksın? Şu çenenin altını niye iyi sürtmedin?
Başlayalım.
Hı? Ay. Ay nasıl korktum ya. Ay. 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 Allah Allah.
Kırsaydı tüm para çöpe gidiyordu ha.
Ay. Yok ya, kırıldığı önemli değil kızım. Ben deprem oluyor zannettim.
Ya baba deprem deprem ne?
Belki de kırılmıştır.
Kırılmışlar.
Neyse dur da tamir edelim biz bunu.
Bir sürü parça çıktı.
Ay. Ay çok korktum ya.
Aslında
Ayaklarım ayakları böyle şey oldu ya. Hep düştü.
kırılmış.
Gördün mü?
Kırılmış bazı yerler ama.
Evet. Kırılmış. Nasıl düştü öyle?
Evet.
Nefes nefese kaldım ya.
<laughs> Ödüm patladı.
Gördün mü? Ödüm patladı. Evet, orası çıkmış. Burası kırılmış birazcık. Evet. Gördün mü?
Bak.
Bu nereden? Bu buradan düşmüş. Ver onu.
Al onu.
Ver bakayım. Bu da buradan düşmüş. Bir parçası daha yok.
Hayır, şuradan düşmüş.
Bir parçası daha yok kızım.
Bilmiyorum.
Düşmüş. Ay. Ay çok korktum ya.
Talihsiz olan.
Talih senin yüzünden ya.
Ben bir şey yapmadım.
Seninle çene yapacağım diye. Hani matematik öğrenmeye geldiydin.
Evet.
Ne evet? Ya arkadaşlar bundan bir şey olmaz ya.
<laughs>
Bu bir şey beceremez ya. Değil mi kızım? Niye öyle bakıyorsun? Hı?
Beceririm bir kere.
Bak yarın aynı şeyi gene yapacağız, tamam mı?
He. Tamam.
Yarın aklı, aklını başına devşir.
Tamam.
Tamam mı? Böyle uykulu istemiyorum.
Tamam.
Uyku saatin geldi, erkenden yatmalısın bence.
Tamam.
Hadi. Hadi gidelim biz senin odana. Bunları da toparlayalım.
Tamam.
Ondan sonra da yat hadi bakalım.
Tamam.